Merhaba arkadaşlar. Şimdi Part 3'e hoş geldiniz. Part 3'te de yiyoruz leziz kurabiyelerimizi. Batırıp batırıp mı yiyeyim anne?
Nasıl yemek istersen öyle.
Tamam arkadaşlar. Şöyle.
Senin kalp şeklinde yaptıklarını da göster.
Tamam, kalp şeklindeleri de göstereyim arkadaşlar. Çok güzel.
Nasıl olmuş?
Güzel.
Beğendin mi?
Hı hı.
Hmm.
Hı. Batırıp batırıp yemeyi unuttum. Ha, batırıp batırıp yemiştim ya. Oh nice.
Ellerine sağlık anneciğim.
İkimiz yaptık anne bunu.
Bir tane de sade bırakayım şöyle.
Sütten biraz da içeyim.
Güzel olmuş.
Arkadaşlar çok güzel. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atın ve bay bay. Bay bay.